Sayın Bakanlarım, Sayın Milletvekillerim, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, Rektörüm, değerli çalışma arkadaşlarım, odalarımızın, siyasi partilerin değerli temsilcileri, çok kıymetli sanayicilerimiz, değerli basın mensuplarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu müstesna törenin hayırlı olması temennisiyle sizlere hoş geldiniz diyorum. Sanayi ve Teknoloji Bakanımızla birlikte dün Tarım ve Orman Bakanımızın bir günlük ziyaret ve inceleme programlarının devamında bugün anlamlı bir açılış için toplanmış bulunuyoruz. Sayın Bakanım, özellikle valilik ziyaretimizde ilimizin, sanayicilerimizin, sanayide motor lokomotif görevi gören organize sanayi bölgelerimizin taleplerinin büyük oranda karşılanması hususunda verdiğiniz desteklerden dolayı konuşmamın başında şükranlarımı arz ediyorum. Özellikle iki bakanımızın birlikte gerçekleştirdikleri program tam da bugün bizi buluşturan bu törende daha da anlamlı hale geliyor. Dün de ifade edildiği gibi hassas tarım zirvesinde tarım şehri olan Şanlıurfa'nın yeterince tarım ürünlerinin sanayileşmeyle ilgili buluşmasının yetersizliğinden söz edilmişti. İşte bugün açılışını gerçekleştirecek olduğumuz Gıda Organize Sanayi Bölgemiz tam da buna işaret etmektedir. Şanlıurfa artık sadece bir tarım şehri olarak değil, tarımın sanayiye dönüşmesi sadece tarım sektöründe değil, diğer sanayi kollarında da hızla gelişen bir sanayi şehrine doğru yol almaktadır. Gıda OSB'mizle ilgili kısa bir bilgi de sunmak istiyorum konuşmam içerisinde. Kuruluş sürecini ve mevcut durumunu özetleyerek sizlere arz edeceğim. Şanlıurfa Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın onayı ile 2017 yılında yolculuğuna başladı ve ülkemizin 341. Organize Sanayi Bölgesi olarak kuruluşu tamamlandı.
Şanlıurfa Gaziantep Karayolu'nun 21. kilometresinde bulunan ve 235 hektar alan üzerine kurulan OSB'miz 2018 yılında bakanlığımız tarafından yatırım programına alındı ve çalışmalara başlandı. 2023 sonu itibariyle ise bölgemizin altyapı ve elektrik yapım işleri bakanlığımızın tahsis ettiği 183 milyon Türk lirası ödenekle tamamlandı. 2024 Kasım ayı itibariyle, yani bugün bölgemizde bulunan 164 sanayi parselinin 163'ünün tahsisi yapılmış durumdadır. Bir adet boş sanayi parselimiz mevcut. 20 katılımcımız üretime başlamış durumda. İş yeri açma ve çalıştırma ruhsatlarını almışlardır. 139 firmamızın da inşai faaliyeti devam etmektedir. Görüldüğü üzere hızlı bir yapılanma ve üretime doğru bir yolculuk devam etmektedir. Bölgemizde faaliyet gösteren fabrikalarımız bünyesinde şu an için 440 kişi istihdam edilmektedir. Doğalgaz altyapısı için Aksa Doğalgaz firması, dağıtım firmasına gerekli başvurular yapılmış ve projelendirme çalışmaları devam etmektedir. İnşallah kısa zaman içerisinde sanayicimiz burada doğalgazla da buluşmuş olacaktır. Sayın Bakanım, bugün ziyaretiniz esnasında size arz ettiğimiz atık su arıtma tesisi ile ilgili de yine desteklerinizle inşallah bölgemizde bu eksiğimizi de gidermiş olacağız. Yine bir başka formülle inşallah bölgemiz içerisindeki içme suyu ihtiyacının da karşılanması bizim için elzem bir konu olarak karşımıza duruyor. Aynı zamanda genişleme ile ilgili talebimizin de sizler tarafından yine en iyi şekilde değerlendirilerek sonuçlandırılacağı konusundaki ümidimizi güçlendirmiş olduğunuz için ben tekrar teşekkür ediyorum. Bugün iki açılış gerçekleştiriyoruz aslında. Birincisi Gıda Organize Sanayi Bölgemizin kurumsal açılışı. Sizlerle birlikte inşallah Bismillah diyerek kurdeleyi keserek resmi olarak açılışını gerçekleştirmiş olacağız. Aynı zamanda Şanlıurfa OSB'miz bünyesinde 11, bu OSB'mizde, Gıda OSB'mizde 8, Viranşehir'de 2, Birecik OSB'de 3, Siverek'te 1 olmak üzere toplam 25 fabrikanın da toplu açılışını yapmış olacağız. Bu işletmelerimizin toplam istihdam sayısı 2350'dir Sayın Bakanım. Ben sizlere, bütün bakanlık çalışma arkadaşlarınıza, bürokratlarımıza, sayın milletvekillerimize, Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilimize, Katkı sağlayan bütün kurum ve kuruluşlara şükranlarımı sunuyorum. Sanayicilerimizin bu yolculuğunda güçlenerek sizler tarafından verilecek destekler bizleri hem moral motivasyon olarak sanayi sektörüne büyük bir katkı sağlayacak bir güçle daha itici hale getirecektir. Özellikle bakanlığımızın birimleri olarak GAP İdaremiz, Kalkınma Ajansımız, KOSGEB başta olmak üzere bütün arkadaşlarımızın burada yoğun bir çalışması, çabası var. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu önemli açılışların şehrimize, ülke ekonomimize, sanayicilerimize hayırlı olması temennisiyle sizleri saygıyla selamlıyorum.
Saygıdeğer Bakanım, çok kıymetli valim, çok değerli milletvekili arkadaşlarım, ilimizin saygın bürokratları ve Şanlıurfa Gıda İhtisas Organize Sanayimizde şu anda faaliyette bulunan ve Şanlıurfa'mızın sanayisine, ülkemizin sanayisine katkıda bulunan çok saygıdeğer iş insanlarımız ve kıymetli davetliler. Ben de sözlerimin başında her birerinizi ayrı ayrı sevgi, saygı ve Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bugün Sanayi ve Ticaret Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'ın onurlandırdığı bu açılış töreniyle Şanlıurfa'mızda ikinci bir adımı 2 gün içerisinde atmış olduk. Dün biliyorsunuz GAP İdaresi'nin öncülüğünde yürütülen çalışmaların, yani akıllı tarım dediğimiz, biraz Türkçeleştirerek ifade etmek istiyorum. Akıllı tarım çalışmalarının tanıtımı yapıldı. Bugün de Gıda İhtisas OSB'mizin resmi açılışını hep beraber gerçekleştiriyoruz. Bu projelerin hayata geçmesinde en büyük katkı hiç kuşkusuz değerli Sanayi ve Ticaret Bakanımız Mehmet Fatih Kacır Beyefendi'ye ait. Burada şahsım ve Urfalı hemşehrilerim adına değerli bakanımıza şükranlarımızı sunuyorum. Ve valilikte sabah yaptığımız değerlendirme toplantısında da ilimizdeki OSB'lerin, sanayicilerimizin, iş insanlarımızın ve bu alanda destek bekleyen herkesin dertleriyle ne kadar yakından ilgilendiğini beraber gördük ve Urfa'mızın ilettiğimiz sorunlarına çözüm noktasında verdiği destek ve beklentilerini karşılama konusunda ortaya koyduğu irade nedeniyle de ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. İnanıyoruz ki önümüzdeki süreç içerisinde Şanlıurfa tarımın başkenti olmanın yanında gıda sanayinin de başkenti olmaya adaydır. Çünkü bu alanda yapacağı yatırımlarla ürettiği tarımsal Ürünleri sanayileştirerek, ticarileştirerek, markalaştırarak hem katma değerini artıracak, hem ilimizde istihdam yaratacak, hem Urfa'mızın hem de ülkemizin ekonomisine daha büyük katkılar sunacağından hiç şüphem yok.
Kayda da gireyim.
Şanlıurfa bu açıdan büyük bir umut vaat ediyor.
Hocam 12 Bursa'dan tekrar kayıt yaptıracağım da.
AK Parti iktidarlarının 2002 3 Kasım seçimlerinden sonra ülkemizin dört bir yanında attığı temeller, ortaya koyduğu destekler, ürettiği projeler, ortaya koyduğu vizyonla bütün Türkiye'nin dört bir yanı farklılaştığı, değiştiği, kalkındığı, geliştiği gibi Şanlıurfa'mız da buradan düşen payını almıştır.
12 Bursa. Evet. Ama bir bakın lütfen. Şöyle size geneli göstereyim, orada yazıyor zaten. Hocam Gıda İhtisas OSB fabrikanın toplu açılış töreni.
Bunu en iyi Şanlıurfalı iş insanlarımız bilir. Burada oda başkanlarımız var, sanayicilerimiz var, üreticilerimiz var.
Tamam. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Şanlıurfa'nın 2002'den önceki OSB'sinin kapasitesiyle bugünü mukayese ettiğinizde, yatırım yapılan yerler, tesislerle bugünkü tesis sayısını mukayese ettiğinizde, istihdamla bugünkü istihdam sayısını mukayese ettiğinizde fark kendiliğinden ortaya çıkıyor. Yaklaşık 4500 civarında olan çalışan sayısı geçen zaman içerisinde 35 binlerin üzerine çıktıysa bu alanda atılan tarihi adımların meyvesidir bunlar. Hiç şüphesiz ki bu adımları daha da güçlendirecek, daha da ileri taşıyacak sizlersiniz, bizleriz, el ele, gönül gönüle vererek daha ileri götüreceğiz. Şanlıurfa bu açıdan büyük bir gelecek vaat ediyor. Bir yandan hızlı tren çalışmalarının belli bir aşamaya gelmiş olması ve inşallah Cumhurbaşkanımızın da verdiği talimat çerçevesinde umuyoruz ki 2025 yılı veya sonu itibariyle ya da 2026 yılı başı itibariyle en geç ihale edilecek olması hızlı trenin burada üretilen ürünlerin pazara ulaşması bakımından sağlayacağı katkı son derece önemlidir. Gelecekte Urfa içinde çok büyük bir katkıyı sadece insanların ulaşımında değil, ürünlerin de ulaşım ve dolaşımında çok büyük bir faydayı sağlayacağından hiç kuşkum yoktur. Öte yandan Kalkınma Yolu projesi bölgemize ve ülkemize büyük katkı sağlayacaktır. Sayın Bakanımızın çok yakından takip ettiği bu projenin sonuçlandırılması, hayata geçirilmesi bir nevi uluslararası yol ağlarına fazlaca merkezi noktasında olmayan Şanlıurfa bir nevi uluslararası yol ve ticaret ağlarının da tarihi İpek Yolu'nun da tam merkezinde yer alma imkanına kavuşacak. Bir yandan otobanıyla, bir yandan enerji nakil hatlarıyla, öte yandan hızlı treniyle, oradan da tren geçecek. Bunların hiç kuşkusuz Şanlıurfa'mıza ve bölgemize büyük bir katkı sağlayacağı ortadadır. Yine bölgede huzur ve barışın tesisi Urfa için yeni bir dönemin kapısını aralayacaktır. Şu anda Suriye ile Türkiye arasında devletin ilgili kurumları arasında yürüyen çalışmalar var ve umuyoruz, diliyoruz ki Suriye'de huzur ve barışın tesisi, güven ortamının yeniden oluşması, Türkiye ve Suriye ilişkilerinin yeni bir çerçeveye oturması hiç şüphesiz ülkemize büyük katkı sağlayacaktır. Bölgeye büyük katkı sağlayacaktır ama en büyük katkıyı Şanlıurfa'mıza sağlayacaktır. Çünkü Şanlıurfa hemen sınırın yanı başında olan büyük bir serhat ili olarak ürettiği katma değerle ve ortaya koyduğu katkılarla sadece Türkiye'nin değil bu bölgenin de pek çok alanını imarına, inşasına, ihtiyaçlarının karşılanmasına, sorunlarının çözülmesine yardım eden bir merkez üssüne dönüşecektir. O yüzden ben daha önce de ifade ettim. Bir kez daha burada ifade etmek isterim. Bizim Suriye'de huzur ve sükunun sağlandığı, barış ikliminin kalıcı olarak tesis edildiği yeni döneme, Türkiye-Suriye ilişkilerinin iyileştiği yeni döneme şimdiden hazırlanmamızda çok büyük faydalar olduğunu altını bir kez daha çizmek isterim. Ben bu vesileyle bu Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgemizde kendisine tahsis edilen parselleri ürettiği imalatla üretime dönüştüren, ekmek kapısı, gelir kapısı, üretim kapısı yapan her bir arkadaşıma, hemşerime şükranlarımı sunuyorum. Allah işlerini kolay kılsın, üretimlerini bereketli eylesin. Biz de Şanlıurfa milletvekilleri olarak her zaman sizin yanı başınızdayız ve baş yardımcınız gibi çalışma konusunda kararlıyız. Bütün arkadaşlarımız aynı inançla çalışmaya devam edecektir. Zannederim Sayın Bakanımın da bazı güzel müjdeleri herhalde buradan olacaktır. Ben onları daha erken dinleyelim diye burada sözlerime son veriyor. Hepinizi saygıyla Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Bakanım, kıymetli valim, değerli milletvekillerimiz, değerli sanayicilerimiz, girişimcilerimiz, bürokratlarımız, sevgili Şanlıurfalılar, kıymetli misafirler. Şanlıurfa Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi ve fabrikaların toplu açılış töreni vesilesiyle sizlerle bir arada bulunmaktan büyük memnuniyet duyuyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Hz. İbrahim'e ateşi gülizar eyleyen, Hz. Eyyub'un yaralarına merhem olan Peygamberler şehri Urfa'dayız. Mayası kardeşlikle yoğrulmuş bu coğrafyanın en kıymetli şehirlerinden Şanlıurfa'dayız. Bu şehri her bir ferdiyle, toprağının her karışıyla, ona Şanlıurfa, şanlı ünvanını veren gözü pek, Tavrı ve cesaretiyle onu bölgesinin cazibe merkezi yapan bereketiyle seviyoruz. Bin yıllık kardeşliğin diyarı, bereketli Şanlıurfa'mızın büyüme ve kalkınma yolculuğunda sanayi ekosistemine yeni bir soluk getirecek organize sanayi bölgemiz ve fabrikalarımızın şehrimize, bölgemize, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kıymetli misafirler, 22 yıl içinde Türkiye'nin nereden nereye geldiğine hep birlikte şahit olduk. 2002'den bu yana her seneyi bir önceki yıldan daha ileri bir seviyede tamamladık. Son 22 yılda saymakla bitiremeyeceğimiz sayısız projeyi, tesisi, hizmeti ve yatırımı Türkiye'ye kazandırmanın, ihracat rekorları kırmanın mutluluğunu ve haklı gururunu yaşadık. Organize sanayi bölgelerimizin sayısını 191'den 362'ye, OSB'lerde istihdamı 415 binden 2 milyonun üzerine, 2 milyon 700 binin üzerine çıkardık. Askeri insansız hava aracı üretiminde dünyada, ticari araç, beyaz eşya, güneş paneli üretiminde Avrupa'da lider Türkiye'yi inşa ettik. Bugün Türkiye güçlü sanayisi ve teknoloji geliştirme altyapısıyla Çin'den sonra Orta Avrupa'ya kadar uzanan kuşakta en fazla ürünü rekabetçi şekilde en fazla ülkeye ihraç edebilen ülkedir. Milli teknoloji güçlü sanayi vizyonumuz doğrultusunda sanayileşme hamlemizden Şanlıurfa'da payını ziyadesiyle alıyor. 22 yıl önce Şanlıurfa'da sadece bir organize sanayi bölgesi varken bugün bu sayıyı 5'e yükselttik. OSB'lerimizin altyapı yatırımları için 2,5 milyar lira finansman sağladık. OSB'lerimizde 31 binden fazla ilave istihdam oluşturduk. Şanlıurfa'nın yıldızı her daim parlasın diye çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Son 22 yılda şehrimizde gerçekleştirilecek yatırımlar için 2534 yatırım teşvik belgesi düzenledik. 155 milyar lira sabit yatırımın 105 binden fazla ilave istihdamın önünü açtık. Şehrimize bir Ar-Ge merkezi ve bir teknopark kazandırdık. Şanlıurfa'nın büyümesinin, kalkınmasının başat aktörlerinden KOBİ'lerimize can suyu olmaya devam ediyoruz. 22 yıl önce KOSGEB tarafından desteklenen KOBİ sayısı bir elin parmaklarını geçmiyordu. Son 22 yılda bu rakamı 21 bine yükselttik. KOBİ'lerimize 4,5 milyar lira destek sağladık. Şanlıurfa'da geleceğin bilim insanlarını keşfetme, gençlerimizin potansiyellerini ortaya çıkarma, bilimsel çalışmaları destekleme adına kararlılıkla gayret gösteriyoruz. TÜBİTAK eliyle devreye aldığımız destek programları kapsamında son 22 yılda 216 bilimsel projeye, 379 bilim insanına 378 milyon lira destekte bulunduk.
Kalkınma Ajansımız ve Bölge Kalkınma İdaremizle şehrimizin potansiyelini harekete geçiriyoruz. Karacadağ Kalkınma Ajansımızla Şanlıurfa'da bugüne kadar kamu kurumlarımızın, mahalli idarelerimizin, üniversitemizin, özel sektörümüzün ve sivil toplum kuruluşlarımızın 551 projesine 1,4 milyar lira destek verdik. GAP Bölge Kalkınma İdaremiz eliyle de 178 projeye 1 milyar 150 milyon liraya ulaşan bir destek sağladık. Cazibe Merkezleri programıyla 18 projeye 2 milyar liraya yakın katkı sunduk. 2024-2028 dönemi bölgesel gelişme ulusal stratejimizde ve bölge planımızda Şanlıurfa'mızı çevresine hizmet veren bir cazibe merkezi olarak nitelendirdik. Şanlıurfa'da başta gıda, tekstil, giyim eşyaları ve deri ile ilgili sektörlerimizde odaklanmayı, katma değer artışını, ölçek büyütmeyi ve markalaşmayı destekleyeceğiz. Tarımsal faaliyetlerin gençler için cazip hale gelmesini sağlayacak, tarımda yenilikçi uygulamaları destekleyecek, turizm değerlerinin yerel ekonomik gelişmeye katkısını artıracak, lojistik altyapıyı güçlendirecek ve şehrin kentsel hizmetlerinde bölgesel merkez rolünü daha da güçlendireceğiz. Yakın dönemde kamuoyuyla detaylarını paylaşacağımız yerel kalkınma hamlesi teşvik programımız kapsamında yatırım tutarı 50 milyon dolara ulaşan selüloz, selüloz asetat, taş yünü, temizlenmiş yün ve yün ipi gibi üretim tesislerini Şanlıurfa'ya kazandırmayı hedefliyoruz. Kıymetli dostlar, iklim değişiklikleri, küresel göç dalgası, bölgesel savaşların gıda krizini tetiklediği bir dönemden geçiyoruz. Böylesine bir tabloda ülkeler için gıda arz güvenliğinin sağlanması ve güçlü gıda üretim altyapısının tesis edilmesi bir beka meselesi haline gelmiştir. Asırlar boyunca verimli topraklarıyla nice medeniyete ev sahipliği yapmış ve bereketli hilalin merkezinde yer alan Şanlıurfa'da tarımsal üretim altyapısını güçlendirmeyi, gıda sanayinin üretim ve inovasyon kabiliyetini ileriye taşımayı bu anlayışta stratejik bir öncelik olarak değerlendiriyoruz. Bu doğrultuda son yıllarda büyük adımlar attık. AK Parti hükümetlerimiz tarafından en üst düzeyde sahiplenilen GAP projemizle bugün Şanlıurfa'da sulamaya açılan alan miktarı 425 bin hektara ulaştı. Şehrimizi pamuk, mısır ve hububat üretiminde öncü konuma taşıdık. Dün ikinci fazının tanıtım törenini gerçekleştirdiğimiz GAP Hassas Tarım uygulamasıyla şehrimizin ve GAP bölgemizin tarımsal üretim kapasitesini ve sürdürülebilirliği yükseltmek üzere teknolojik kabiliyetlerimizi harekete geçirdik. Çiftçimize artık sadece doğadan gelen Verimliliğin yanı sıra teknolojinin sunduğu imkanlar da rehberlik edecek. Türkiye'nin en büyük gıda Ar-Ge ve inovasyon projesi, gıda sanayinin bölgesel rekabet edebilirliğinin artırılması için araştırma ve yenilik tesislerinin kurulması projemiz InnoFood kapsamında Şanlıurfa'da Gıda Araştırma ve Analiz Laboratuvarı'nı kurmuştuk. Bir önceki ziyaretimizde de açılışını yapmıştık. Son teknolojiyle donatılmış bu laboratuvarda Şanlıurfa'da ve çevre illerde sade yağ, süt ürünleri, baharat, yem, yağlı tohumlar, kurutulmuş meyve ve sebze sektörlerinde faaliyet gösteren firmalarımızın ihtiyaç duyduğu test altyapısını şehrimize kazandırdık. Bugün de gıda ambarı şehrimizde bakanlığımızın 337 milyon lira finansman desteğiyle hayata geçirilen Şanlıurfa Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nin açılışını gerçekleştiriyoruz. Şehrimizin gıda değer zincirindeki rolünü artıracak, yeni yatırımlarla buluşmasına vesile olacak ve yeni istihdam imkanları sağlayacak OSB'miz şehrimiz için, ülkemiz için, milletimiz için hayırlı uğurlu olsun. İnşallah hızla bu organize sanayi bölgemizin arıtma tesisi ihtiyacını da hep birlikte karşılayacağız. Bu kıymetli planlı sanayi alanıyla eş zamanlı olarak 8'i Şanlıurfa Gıda İhtisas OSB sınırları içinde yer alan ve toplam yatırım tutarı 9 milyar liraya ulaşan 25 tesisinde açılışını gerçekleştiriyoruz. Gıdadan tekstile, çimentodan metal profile, farklı sektörlerde faaliyet gösteren bu üretim tesislerimiz 2400 emekçimiz için istihdam kapısı oldu. Elbette bu yatırımlar son olmayacak. Önümüzdeki dönemde de Şanlıurfa'mızın kalkınma yolculuğuna katkıda bulunacak yatırımların önünü daha da açacağız. İnşallah Şanlıurfa'nın bereketli topraklarında üretimi, ihracatı, istihdamı çok daha ileri seviyelere çıkaracağız. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak teşviklerimizi, desteklerimizi çeşitlendirerek ve zenginleştirerek her daim sanayicilerimizin yanında, yakınında olacağız. Eser ve hizmet siyasetiyle Şanlıurfa için, Güneydoğumuz için, Türkiye için daha çok çalışacağız. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyılında Şanlıurfa'mızın yıldızının en güçlü şekilde parlayacağına inanıyorum. Sözlerime son verirken açılışını yaptığımız fabrikalarımızın ve organize sanayi bölgemizin Şanlıurfa'mıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Bölgemizin ve ülkemizin kalkınma yolculuğuna katkılar sunmasını diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.
Evet. Şimdi değerli valim diyor ki efendim bu OSB için arıtma tesisi sözünü verdiniz ama şimdi diğer OSB'lerimiz de merak ederler oralardaki çalışmaları. Elbette Şanlıurfa Organize Sanayi Bölgesi'nin genişleme ve altyapı süreçlerini ve yine oradaki arıtma tesisini de inşallah beraberce hızla tamamlayacağız. Bizim organize sanayi bölgelerimiz üretim üslerimiz. Biz her fabrika bir kaledir anlayışıyla çalışıyoruz. Her fabrikanın Türkiye'nin yatırımına, istihdamına, üretimine, ihracatına sunduğu eşsiz katkılar bizim için çok kıymetli. Bu anlayışla, bu duygularla Şanlıurfa Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgemizin ve bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz 25 üretim tesisinin Şanlıurfa'mıza, bölgemize, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah.
Beyefendi. Dostum aşağı in. Çek abi, çek.
Makasları saklıyoruz.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın himayelerinde Şanlıurfa Valimizin koordinesiyle gerçekleştirilen Gıda İhtisas OSB ve fabrikaların açılış törenini Sayın Bakanımızın katılımlarıyla gerçekleştirmiş olduk. Şehrimize ve ülkemize